Hoppa. Uçuşa geçtik. Uçuşa başlıyoruz. Abim şu anda çok korkuyor. Oha, uçağa bak. Gitse çarpıştık be. 13.31 31'ler beni bırakmıyor. Odamda da vardı 31. Paylaştım o videoyu. Hocam videoda
Aras boşuna şarjı bitiyor. Daha kalkmayacağız daha.
şu anda hızlanıyoruz. 31'ler yine bırakmıyor. Görmeyenler için. Hadi be gösterdi. Hoppa. Tak. Tak. Hadi be, hadi be. Her havalimanında şurada niye çiçek var? Ben onu merak ediyorum. Oğlum uçağın uçuşu bizim uçağı salladı. Şöyle sallandı. Şu an ışık partisi veriyor telefon. Ulan ne oldu? Şu ne? Ne oluyor lan? Delik açıldı yukarıda. Gitti. Ulan orada ne işi var o deliğin? Kara delik mi? Acaba? Geyik resmini görüyor musunuz? Geyik demiştim. Paylaşacağım şimdi. Uçaktayım ya, paylaşamıyorum. Hadi be, hadi be.
Ne oluyor? Ha, Amerikan uçağı da uçuyor. Göreceksiniz. 3, 2, 1. O gitti. Şimdi sıra bizde. O havalandı gitti. Sıra bizde. Sıramız bizim adam bu İstanbul'daki gibi bir şey yaparsa çarpışırsak işte El Fatiha. İstanbul araç şoförü gibi.
Prepare for departure.
Uçuşa geçecekmişiz. Hoca dedi. Hoca diyorum. Adam dedi. Pilot dedi. 13.31 yazıyor hala. Hocam böyle 31'ler bırakmıyor. Özel ayarlayamam havalimanı lan burası. Bak galiba bu Türkiye'ye uçuyor bu uçak. Ve Türkiye çok uzak bir yere uçacak olmalı. Mecburiyet. Türk Hava Yolları'nda ekran vardı. Bunda yok. Film izleyemiyorum. Ben de film izleyecek diye bekliyordum. Hadi be, hadi be. Mustafa gitme, Mustafa gidiyor. Mustafa gitme, Mustafa gidiyor. Mustafa içme, Mustafa içiyor. Su içiyor. Kusacaksın sonra Mustafa suyu. Z31, Z31 hocam o 11'de gitti. 15 miydi hatırlamıyorum. 31 oldu. Hala 31 hocam. Hadi be, hadi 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 hadi. Tamam. 13.31'de. Hocam ışık şuradan fena fena. Dönüyoruz. Yerler ıslak kaygan olabilir. Uçakları görüyorsunuz havadaki. Ondan geri sayacağım. 4 saatlik uçuş başlayacak. 10, 9, 8, 3. Ondan geriye saymaya başlıyorum. 3, 2, 1. Olmadı. 3, 2, 1, 0. Ne oluyor lan? 3, 2, 1 ve son sayım 0.
3, 2, 1 ve son sayım 0. 3, 2, 1, 0. Oha, tam havalı oldu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve son sayım sen hadi 0 diyeceğim. 3, 2, 1 ve son sayım 0. 4 saatlik uçuş başlamış bulunuyor. Başım ağrıdı. Bir anda indi kalktı. Ah. Kanat sallanıyor. Kanat sallanıyor. Ay. Ay. Türbülans oldu. O yan gidiyoruz. Yan gidiyoruz şu anda. Yan gidiyoruz. Aa, çok değişik bir şey. Türk Hava Yolları'nda hiç yan gitmedim. Hiç. Aa. <laughs> Çok eğlenceli.
Ha?
Roller coaster'a biniyormuş gibi hissediyorum. Korkmuyorum. Roller coaster'a binmiş gibi hissediyorum. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Böyle bir anda türbülans yapıyor ya, insanın beyni havaya kalkıyor falan. Şöyle fotoğraf iyi gider. Fotoğrafı da çekiyorum. İşte New York'a görüşürüz. Görüşürüz New York halkı. Tayyip Erdoğan. Hadi be. Lan. Biz dün şuradaydık bir hocam reklamını. Dün oradaydık biz. Şu anda tepesindeyiz. Bu bir işaret olmadı. Tamam. Dur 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 baby. Hadi be, hadi, hadi be, hadi. Şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Uçaktan inince yeni bir video açabilirim. Video çekmek yasak değilse. Görüşürüz.